Odaya girme yasak. Hayır. Bu odaya girmen yasak senin. Çıkar mısın oradan Zeytin? Bak abla görürse seni kızar. Bu odadan çıkman lazım Zeytin. Hadi. Zeytin, yasak bu odaya girmen. Biliyorsun. Zeytin. Zeytin. Çıkman lazım. Yakalanırız. Zeytin, çıkman lazım. Hadi. Hadi çık. Hadi çık. Çık. Hadi. Çık. Hadi. Bak çıkıyor mu? Bak bak. Çıkman lazım. Asansör gibi kaldırıyorsun burayı. Zeytin. Çıkman lazım. Çık hadi. Hadi çık. Hadi çık. Çık hadi. Hadi çık. Çık. İnatla çıkmıyor ya. İnat ediyor, çıkmıyor. Çıkar mısın? Çıkar mısın?